Merhabalar. <laughs> Ne diyeceğimi bilmiyorum şu an. Bu benim ilk videom. Ne yapacağım? Ne edeceğim? Hiçbir bilgim yok. Öncelikle kendimi tanıtayım dedim. Yani herkes böyle bir şeyle başlıyor ama ben kendimi tanıtmakla başlamak istedim. Samimiyet açısından. Ben Nisan Algın Özbey. Abim var. Bir tane adı Umut. Sonra 10 yaşındayım. Ortaokula geçtim yeni. Ne <laughs> diyeyim bilmiyorum. Sonra YouTube'a ilk videom. Bir kere shorts atmıştım. Bu kadar. Yani bu kadar. Şimdi ne yapabilirim, ne edebilirim onu da bilmiyorum. Ama bana istediğiniz içerikleri, vlog isteyebilirsiniz. Vlog zaten diyorum ki ilk videomu vlogla. Vlog. <laughs> İlk ikinci videomu vlog yapayım diyorum. Şimdi buradan Maraş'a gideceğiz. İstanbul'dayım bu arada. İstanbul doğumluyum. Onu da söyleyeyim. Maraş'a gideceğiz. Maraş'a giderken vlog çekeceğim size. Oradan da Mersin'e uğrayacağız. Yine vlog çekeceğim. Yani Maraş'a yolculuk vlogum ayrı olacak. Sesten dolayı çok özür dilerim. Hastanenin yanındayız çünkü. Yani iki tane vlog kesinlikle çekerim. Zaten bayramda değiliz. O yüzden <laughs> vesaire bayram olursa bayramda çekerim. Öyle bir şey var. Ve 10 yaşından büyük doğurduğumu da farkındayım. Çünkü ben nasıl anlatsam diye düşünüyorum. Ben aslında 10 yaşındayım. Ama benim beden yaşım vesaire 10, 13, 14 yaş. Çok konuşamıyorum. Çok özür dilerim. 14 yaş olarak geçiyor. Yani şu an 14 yaşında gibi biriyim. O yüzden makyajlarımız falan filan yapabiliriz. Mezuniyetimiz bitti maalesef. Komşular maşallah. İşte vlog çekebiliriz dediğim gibi. Sonra işte bana yorumları atın. Mesela bir iki kere vlog çekeriz. Beğenilirse çekerim. Ne istediğinizi atın aşağı. Mesela şey yapabiliriz.
Kışkırtma yapabiliriz. Oyun videosu çekebilirim. Sorabilirsiniz. Mesela benim bir tane formülüm var. Çok ses var arkadaş. İstanbul'un sesini bilirsiniz zaten. Sonra işte gideriz, bir günlük vlog çekeriz, iki günlük. İstediğinizi bana yazabilirsiniz. <laughs> Zaten Instagram hesabım da var. Instagram hesabımı da bir yerlere bırakırım. Bakalım yani şu an YouTube'dan hiçbir bilgim yok. <laughs> Bir video çekmeyi bilmiyorum. Ay biliyorum. Editleyebiliyorum. Ön kapak falan yaparız. Zaten o kadar da yeter diye düşünüyorum. Aslında yani büyük gözükmem normal. <laughs> 14 yaşında gibi kemik yaşım öyle olduğu için. Sonra ne yapabiliriz? Bana yazın. Ama bazılarını yapamayabilirim. Çünkü biliyorsunuz yeni okula geçiyorum. Söylediğim gibi ortaokula geçeceğim ben. Onun ayrı bir telaşı var. Kayıt şeyi falan var. O yüzden bazılarını çekemeyebilirim. Bazılarını es geçebilirim. Kolay videolar atın bana. <laughs> İsterseniz bir sürü şey yaparız. Bilmiyorum. Bana yazabilirsiniz. <laughs> Sonra çekeriz böyle işte. Ne dersiniz bilmiyorum. Benim bu ilk videomda ne yapacağım bilmiyorum gerçekten. Yani biraz böyle atıyor kalbim. Yani ilk videom izlenecek mi vesaire. Bu heyecan gerçekten çok oluyor. Ben mesela önceden şu an video çektim. Vlog çektim sizin için. Daha editlemedim. Ama yani ilk videomu atmamışken çektim. Ve çok rahat oldum. Rahattım yani. Ama böyle ilk videoyu çekerken çok heyecanlanıyorsunuz. Bunu da söylemek istiyorum. O yüzden hatalarımı lütfen affedin. <coughs> Şimdilik sizi seviyorum. Dediğim gibi istediğiniz içeriği söyleyebilirsiniz. Her şeyi söyleyin. Sizleri öpüyorum. İlk videom böyleydi. Maraş'a yolculuk videosu da yarın geliyor. Yarın gideceğiz çünkü. Bugün akşam bineceğiz. Sizleri öpüyorum.